Evet çocuklar, şimdi metnimizi heceleyerek okumaya başlayalım. Ümit ile Ünal. Ümit ile Ünal. Ümit ile Ünal. Ümit, Ünal ile küme ol. Ümit, Ünal ile küme ol. Ümit, Ünal ile küme ol. Kol kola kütükten atla. Kol kola kütükten atla. Kol kola kütükten atla. Ünlü ol. Ülkeni anlat. Ünlü ol, ülkeni anlat. Ünlü ol, ülkeni anlat. Ülkünü tümüne anlat. Ülkünü tümüne anlat. Ülkünü tümüne anlat. Ünal ile Ümit kümeli. Ünal ile Ümit kümeli. Ünal ile Ümit kümeli. Ünlü ailen ümitli. Ünlü ailen ümitli. Ünlü ailen ümitli. Şimdi metnimizi hızlıca okuyoruz. Bakalım bize neler anlatıyormuş. Ümit ile Ünal. Ümit, Ünal ile küme ol. Kol kola kütükten atla. Ünlü ol, ülkeni anlat. Ülkünü tümüne anlat. Ünal ile Ümit kümeli. Ünlü ailen ümitli. Evet çocuklar, metnimiz bitti. Siz de benden sonra tekrarlayın. Tekrarlayarak daha güzel öğrenirsiniz.
Merhaba çocuklar, bugün sizlerle Ü harfi ile ilgili metinler okuyacağız. Dikkat etmemiz gereken şeyler hecelerdeki renkler, renklere göre heceleme yapıyoruz ve bolca tekrar. Şimdi başlıyoruz.
Ütü, ütü, ülkü, o, tül, ütülü, ülkü, otül, ütülü, ülkü, otül, ütülü, tülün, tümü, ütülü, Tülün, tümü, ütülü. Tülün, tümü, ütülü. Ülkü, tülü, ütüleme. Ülkü, tülü, ütüleme. Ülkü, tülü, ütüleme. Kotu, ütüle, katlama. Kotu, ütüle, katlama. Kotu, ütüle, katlama. Ütülü, tülü, katla. Ütülü, tülü, katla. Ütülü tülü katla. Tülü, takma, tümünü katla. Tülü, takma, tümünü katla. Tülü, takma, tümünü katla. Ülkü, ütü, al, kotu, ütüle. Ülkü, ütü, al, kotu, ütüle. Ülkü, ütü al, kotu ütüle. Evet çocuklar, metnimizi bitirdik. Şimdi bir de hızlıca okuyalım. Bakalım anlam olarak bize ne anlatıyormuş. Ütü, ülkü, o tülü ütüle. Tülün tümü ütülü. Ülkü, tülü ütüleme. Kotu ütüle, katlama. Ütülü tülü katla. Tülü takma. Tümünü katla. Ülkü, ütü al, kotu ütüle.